Merhaba arkadaşlar, 25. hikayemizde tekrar birlikteyiz. Farsça Hikayeler Başlangıç serisi hikayelerimiz içinde olan. Bugünkü hikayemizin başlığı Hanavade-i Rustayı, köylü aile. Dilerseniz hemen kaydımızı yürütelim.
ابراهیم و خانواده اش در روستا زندگی می‌کنند.
Evet, İbrahim ve Hanavade eş, İbrahim ve ailesi der Rusta köyde, Rusta köyde demek, köy demek arkadaşlar. Köyde zendegi mikonet. Köyde yaşıyorlar.
ابراهیم دو برادر و یک خواهر دارد.
Evet, İbrahim do berader, iki erkek kardeş ve yek haher ve bir kız kardeş daret sahibidir. Yani İbrahim'in iki erkek kardeşi ve bir kız kardeşi vardır.
آنها از ابراهیم کوچکتر هستند.
Evet, anha onlar, ez İbrahim, İbrahim'den küçükler, daha küçüktürler, hesten dirler.
ابراهیم در کارهای مزرعه به پدرش کمک می‌کند.
Evet, İbrahim der karhaye mezree. Mezre arkadaşlar tarla demek. Tarla işlerinde İbrahim be pedereş babasına komek mikonet yardım ediyor.
او و پدرش صبح زود به مزرعه گندم می‌روند و کار می‌کنند.
Evet. U ve pedereş, o ve babası sobhe zut. Zut çabuk demek, erken demek arkadaşlar. Sabah erken diyelim, erken sabah erken saatlerinde ve mezree gendom. Gendom buğday demek. Buğday tarlasına sabah erkenden bir hemen gidiyorlar ve kar mikonet ve çalışıyorlar.
برادران ابراهیم از گاوها، مرغ‌ها و خروس‌ها مراقبت می‌کنند.
Evet. Beradarani İbrahim, İbrahim'in erkek kardeşleri ez gavha, morha ve horuzha murakabet mikonet. Murakabet konan, murakabet kerden bakmak, göz kulak olmak anlamında. Neye bakıyorlar? Horoz, horozlara, morha, tavuklara, gavha, öküzlere veya ineklere diyebiliriz. Öküz aslında, öküzlere bakıyorlar.
آنها شیر گاو و تخم مرغ‌ها را به مغازه روستا می‌برند و می‌فروشند.
Evet. Anha onlar şirigav. Evet, şirigav burada gav dediğine göre burada gavı inek anlamında kullanılmış. İneğin sütünü ve tohme morg. Tohme morg arkadaşlar tavuk yumurtası. Morg tavuktu zaten. Tavuk yumurtası ne? Tohme morga tabii çoğul yapmış. Tavuk yumurtalarını be mağazayı rusta, yani köyün mağazasına mirevent, pardon miberent götürüyorlar ve mifroşent ve satıyorlar.
آن‌ها با پول آن قند، چای، کبریت، برنج، صابون و سایر لوازم خانه را می‌خرند.
آن‌ها با پول آن قند، چای، کبریت، برنج، صابون و سایر لوازم خانه را می‌خرند.
Evet, anha onlar yani İbrahim'in erkek kardeşleri ba pulian ile neyle pulian onun parasıyla yani satıyorlar ya sütü ve diğer yumurtalar falan. Onun parasıyla kant, kant şeker demek arkadaşlar. Kesme şeker, kelle şeker, şeker, çay, çay, kibrit, kibrit, berenç, pirinç, sabun, sabun ve gördüğünüz gibi bayağı ortak sözcükler. Ve saire levazım-ı hane ve evin levazım hani lazım, ihtiyaç diyelim, sayır, diğer yani evin diğer ihtiyaçlarını ne yapıyorlar? Miharen, satın alıyorlar.
خواهر و مادر ابراهیم کارهای خانه را انجام می‌دهند.
خواهر و مادر ابراهیم کارهای خانه را انجام می‌دهند.
Evet, haher, kız kardeş ve mader. İbrahim, İbrahim'in annesi ve kız kardeşi karhayı hane, evin işlerini, rayı görüyorsunuz. Evin işlerini encam midehen, encam daden yerine getirmekti, yapmaktı arkadaşlar. Daha önce de geçmişti zaten. Yerine getiriyorlar. Evin işlerini yapıyorlar.
خواهر ابراهیم خانه را تمیز و مرتب می‌کند.
خواهر ابراهیم خانه را تمیز و مرتب می‌کند.
Evet. Haher İbrahim, İbrahim'in kız kardeşi hanera, evi temiz ve murettebet, temiz ve düzenli bir konet yapıyor. Yani evi derleyip toparlıyor, temizliyor kız kardeş.
او نان میپزد و نان گرم را در سفره می‌گذارد.
او نان میپزد و نان گرم را در سفره می‌گذارد.
مادر ابراهیم هم
Evet. U, pardon.
مادر ابراهیم هم امور خانه را اداره می‌کند.
امور خانه را اداره می‌کند.
Arkadaşlar çaldık sesi. Neyse. U, nan, kız kardeşinin yaptığı işlerden devam ediyoruz. U, nan, ekmek, o ekmek bir pezet pişiriyor. Evet, bir pezet burada şimdiki zaman, bunu geçmiş zaman kökü pohtan arkadaşlar.
Ve nani germ ve sıcak ekmeği ne yapıyor? Der sofre mugozarad. Ve sofraya koyuyor. Ekmek pişiyor ve sofraya sıcak ekmeği koyuyor.
او کارهای روزانه را انجام می‌دهد.
او کارهای روزانه را انجام می‌دهد.
Pardon, burada bir önce cümle devam etmişti. Mader İbrahim hem İbrahim'in annesi de Umur hane. Umur arkadaşlar işler demek. Bu da Arapça kökenli. Arapça ev işlerini idare ediyor. Yani ev işlerini yönetiyor. Devam edelim. Pardon, burada bir cümle de dilemiştik. U karhayı ruzane. Ruzane arkadaşlar ruz biliyorsunuz gün. Ruzane olduğu zaman günlük. Şeb gece, şebane gecelik ya da gece boyu süren anlamında. Karhayı ruzane günlük işleri encam midehet. Yerine getiriyor. Biraz önce geçmiştik bu zaten.
او غذا
Evet.
او غذا می‌پزد، لباس می‌شوید، از مهمان‌ها پذیرایی می‌کند و گاهی برای خرید به شهر می‌رود.
می‌پزد، لباس می‌شوید، از مهمان‌ها پذیرایی می‌کند و گاهی برای خرید به شهر می‌رود.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Son cümlemizi tercüme edelim. U gaza müpezet. O yemek pişiriyor. Müpezet pişirmekti. Biraz önce geçmişti zaten. Lebas müşviyet. Elbise yapıyor. Ez mihvaniha ve misafirleri pezreyi mikunat. Pezreyi kerden arkadaşlar karşılamak, ağırlamak. Misafirleri ağırlıyor. Ve gahi ve bazen beraye harit alışveriş için beşer şehre evet gidiyor. Evet arkadaşlar, burada hikayemiz bitti. Bir diğer hikayemizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.